Antik Atlantis şehrinin, on iki bin yıl önce dünyamızda var olan ve son derece gelişmiş Anunnaki teknolojileriyle dolu bir metropol olduğunu biliyor muydunuz? Elektriği, uçuş gücünü, ışın kılıcı benzeri silahları ve kuantum gençleştirme odalarını kullanarak binlerce yıl yaşamayı mümkün kılan bir şehirden bahsediyoruz. Bu odalar, bilincinizi başka bir bedenle değiştirirken, orijinal bedeninizi de gençleştirebiliyordu. Mitolojilerde bahsedilen ve insanlara benzeyen ama tanrı gibi davranan varlıkların hikayeleri de bu şehirden geliyor olabilir. Atlantis şehri, Mısır piramitlerinin henüz inşa edilmediği, akıl almaz teknolojik ve ruhsal ilerlemenin bir sembolü olarak parlayan bir dönemdi. Bu Anunnaki varlıklar, zamanın derinliklerinde bıraktıkları eserlerle izlerini sürdürdüler. Okyanusun altındaki arkeolojik kalıntılar, kayıp Atlantis'in ihtişamının sessiz yankılarını taşır. Eski Mısır hiyeroglifleri bu efsanevi şehrin sırlarını fısıldarken, antik haritalar ve küresel mitler bu sırları destekler. Atlantis, günümüz teknolojilerinin bile ulaşamadığı kuantum enerji kaynaklarıyla gelişmişti. Antik teorisyenler, bu enerji kaynağını, antlaşma sandığı benzeri bir kuantum güç üretici olarak adlandırır. Bu teknolojiler, Nibiru adlı gezegenden gelen Anunnaki varlıkların eseriydi. Atlantis'te hem tanrısal hem de dünyevi varlıklar bir arada yaşıyordu. Uzak gezegen Nibiru'dan gelen Enki, bu gelişmiş medeniyetin lideri ve su tanrısı Poseidon olarak bilinen Atlantis kralıydı. Ancak Atlantis'in yükselişi, karanlık güçlerin oyunlarıyla son buldu. Enki'nin en büyük kızı Ereşkigal, karanlık kardeşlerin lideri olarak karanlık büyü ve teknolojiyle şehirde kaosa neden oldu. Buna karşılık, Enki'nin ortanca kızı Ünna, Atlantis'i ve insanlığı korumak için mücadele etti. Ancak, Ereşkigal'in hain planları sonunda Atlantis'i yok oluşa sürükledi. Atlantis'in sırları, Enki'nin oğlu Thoth tarafından Mısır'a taşındı. Thoth, kim, eski Mısır topraklarında Büyük Giza piramidini inşa ederek bu bilgileri koruma altına aldı. Mısır gizem okullarında sadece seçilmişler bu kadim bilgileri öğrenebiliyordu. Thoth'un zümrüt tabletleri, Atlantis'in ileri teknolojisi ve bilgeliğine dair kayıtlar içeriyor ve Atlantis'in bir zamanlar var olduğunu kanıtlıyor. Atlantis'in yıkılışı, bize evrenin gizemlerini ve insanlığın içindeki sınırsız potansiyeli hatırlatıyor. Atlantis, tarihin tozlu sayfalarına gömülse de, onun bilgeliği ve sırları, hala günümüze kadar uzanıyor. Bir sonraki videoda, Thoth ve onun karanlık kardeşi Marduk arasındaki piramit savaşlarını keşfedeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen paylaşın ve daha fazla eski gizemler ve efsaneler için Uzayın Esrarı YouTube kanalımıza abone olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.